Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte üç tane size mobil oyun göstereceğim. Birincisinden başlayalım, Goddess diye. En son arkadaşlar ben biraz ilerledim tabi. Burada size şeyler diyor, tapınak falan diyor, sığınak. İşte iki tane adamımız var. Onları ee, şey yapmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaya hazır olduklarını gösteriyor. Bir inşaatçı teşvik, e, teşvik etmek e, için dokun. Dokunalım. Bu bir inşaatçı, evet. Sen şurayı yap. Arkadaşlar bakın şurada görüyor musunuz? İstediğimiz gibi kapatabiliyoruz buraları. Mesela bakın böyle. Ama şu an şey yapıyor bakın. Normalde kapatabiliyorum ama o kadar güçlü değilim. Evet işte. Benim adım da Bidon Bela. Olur, sakin, sakinler yürüyor. Önce üye, üyecileri doğar, sonra inşaatçılar konutları doğurur. Doldurur. Şuraya da bir tane yapalım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Abi hadi.
Arkadaşlar şöyle bir haritamız var. Ama şurada bir şey var. Vallahi şurada bir şey var. Bu ne? O ne oğlum? Tamam gidelim şöyle. Dokundum. Oo, yeni sığınaklarımız açılmış. Sığınak. Ay sığınak aynen sığınak. Bu da sandık. Ya üf, bu ne ya? Taş bu ne lan? Bıraktım. Çıkalım arkadaşlar. Şunu da açabilir miyim? Tamamdır. Şunu da açmak istiyorum. Oo, on altı kişi olmuşuz arkadaşlar. Oo, harbiden çok iyi oyunmuş. Şöyle birleştirelim arkadaşlar şuraları. Tamam. Şöyle olsun. Bir dakika. Abicim bir dakika ya. Kaç kişilikmiş? Büyücüler bir, işçiler bir, deve kulübün gelişi dolu. Tamam. Şuna. Şöyle yolunuzu kapatacağım beyler.
Tamamdır. Güzel. Tamam. Fiş, fişek inşa edelim. Şöyle bir büyütelim. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz böyle ama e, şu an siz şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ama ben de bir geldim. Şöyle geldim arkadaşlar. Şuraya, şuradan başladım. Adamlar e, boğuluyordu. Şöyleydi arkadaşlar. Şuradan boğuluyordular. Ben onları kurtardım. Öbür oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, oyunumuzun adı e, dur bir dakika unuttum ya. Ah, çok kötü unuttum. Bir dakika arkadaşlar, zaten gösterecek. Benim adım da Bidomela. Evet arkadaşlar, böyle güneşimiz var. Hı. Altos Odyssey. Arkadaşlar. Bu oyunculardan istediğimiz şey daha bizim şeyimiz gelmedi. Oo pardon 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 pardon. İptal iptal iptal. Biz Alto diye bir oyuncudayız. Ama ben şunu almak istiyorum ya. Hı. Şu arkadaşlar. Izzle diye bir karakter var. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Başlıyoruz böyle. Atkılı bir karakterimiz kaykayı çölün ortasında şey yapıyor. Görevlerimiz var arkadaşlar. Bakın mesela. Hop, şunun üstüne atladım. Tepe takla atabiliyoruz arkadaşlar. Şunun üstüne atladım. Hop, şunun da üstüne atladım. Birazdan tepe takla atarım. Şunu şöyle yapmaya çalışıyoruz. Oh. Arkadaşlar böyle düşünce de yanlış bir şey olunca da ee, ölüyoruz. Pardon arkadaşlar.
Ne uzun reklamdı ya. En az bir... Ya çık bir git ya. Uf. Bak onu. Evet arkadaşlar, böyle oyunumuz. Daha tabii ki de oynayacağım. Evet. Mesela bakın iki görev yapmışım, bir çanak kır diye bir görevimiz var arkadaşlar. Onu yapalım hemen. Çanak nasıl kırılıyor peki? Çanak. O ne ya? Ne? O mu? Ne oğlum çanak? Allah'ım o ne? Aha. Hayır. G G arkadaşlar. Böyle şeylerimiz de var. Evet. O yağmurlu bir ara. Ama ben orada tepe takla atmıştım ya. Çok saçma. Atlayalım abi. Yok. Geçer misin? Evet. Bakın arkadaşlar sağ üstte de bir dakika göstereyim. Şurada da arkadaşlar yüz seksen işte orada kilometrelerimiz var. Kilometrede çıkabiliyoruz herhalde. Bir bakalım. Denemeye çalışalım çıkabiliyor muyuz diye. Bizim atkımız nerede? Ya abi bak arkadaşlar. Hay ben böyle oyunu ya. Tam yedi yüzdeydik abi. Ya bu ne ya? Bir kadar çocuğu ya. Çık git oğlum. Çık git lan. Oğlum bak çık git. Senin var ben. Çocuğu ya. Belasını ya. Neyse arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Öbür oyunumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar öbür oyunumuzun adı Cops bir şey bir şey.
Arkadaşlar yani zamanınızı alıyor ve sen kendinizi şey hissediyorsunuz arkadaşlar. Ee, e, adı neydi onun işte. Biraz korkunç arkadaşlar oyun. Korkunç olduğundan dolayı yani şeyler. Evet, ben birinci bölümdeyim abi. Daha yeni yükledim, daha bilmiyorum. Evet. Eşyalarım var arkadaşlar. Tabi ilk başta sıfır eşya ile başlıyorsunuz. Mesela bakın şurada bir değişik bir şey var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın solda. Şuna mesela bir şey olmuyor falan filan arkadaşlar. Böyle bir oyun. Evet, odalarımız var arkadaşlar. Yakınlaştırıyor. Kaçmaya çalışıyoruz açıkçası. Bende anahtar var. Bakın gö- göstereyim arkadaşlar. Orada birisi var, gördünüz mü? Ama arkadaşlar açılmıyor kapı. Neden bilmiyorum. Bir dakika, bu ne ya? Aha açtık, yemin ederim açtık. Bu ne? Tahta küp. Oh, çok iyi. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane çalar saat gibi bir şey var. Ama bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Ay bu ne oğlum? Onu neden geçiriyoruz ki arkadaşlar? Yönü ters yöne mi çevireceğiz? Ee, ne oldu? Bu ne oğlum? Çık git ya. Evet, bu neymiş? Ama bu ne lan? Bu ne oğlum? İçine bir şey mi koyacağız? Bir şey koymaya çalışıyorum arkadaşlar ama olmuyor. Şu tahta küpün ne işe yaradığını şimdi anladım arkadaşlar. Bakın göstereyim. Nerede o şey? Heh, bu. Evet arkadaşlar, bir dakika.
Hı, hemen şu. Bunu, bunu böyle koyması lazım. Ay senin ben var ya böyle bir şeyin. Evet arkadaşlar, yine her tarafa basıyorum ya. Böyle bir şey görmediniz. Bakın üstünde şekiller var. Neyse arkadaşlar. Evet, ben buralara baktım arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey ya. Şuradan kendimize bakalım. Ay çok. Ananı satayım, o ne? Sen kimsin lan? Osuruk. Aha, bir şey düştü. Bu ne oğlum? Ne, ne saçma iş lan. Neyse arkadaşlar, öbür oyunumuz da böyleydi. Birazcık daha şu Godus'a devam edelim mi? Evet. Ben arkadaşlar en ya aralarından en sevdiğim oyun bu oldu. Siz de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde burada sonuna gelelim. Bay bay.